Benzersiz bir ortam.
Sektör için öncü.
Ziyaretçi açısından verimli.
Türkiye için çok kıymetli bir fuar.
Bu yıl fuar çok kaliteli bir kitleyle buluşturdu bizi.
Ne istediğini biliyor ziyaretçi kitlesi.
Sadece Türkiye'den değil,
Uzak Doğu'dan, Orta Doğu coğrafyasından, yerli yabancı birçok
Amerika'dan ve Avrupa'dan
önemli kontaklar kurduk.
Özellikle yeni nesil teknolojiler tamamen bu fuarın çatısı altına toplanmış durumda.
Son derece olumlu geri bildirimler aldık.
Teşekkür ederiz WIN Fuarı'na.